Herkese selam arkadaşlar. Ee, X kolonyalar arkadaşlar. Bu videonun sponsorudur.
Alayım kardeşim. Kardeşim azıcık alayım kolonyadan.
X kolonyalarını kullanarak arkadaşlar sizin diyeceksin ki ulan geçen videoda X kolonyası vardı, bu videoda da. Arkadaşlar çok güzel bir kolonya.
Meşhur meşhur meşhur.
O yüzden her videoya koyuyoruz bunu. Ee, onun haricinde de zaten iki videoyu da aynı günde çektiğimiz için oluyor arkadaşlar. Kapatamadım. Bu şurada kalsın köşemizde. Şimdi neyse konumuza geçelim biz.
Bir de alt komşuların dediğine göre koronavirüsüne yüzde yüz etkili bir formülü varmış içinde. Onu da duydum ben.
Ge- <laughs> Geçelim arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi Ö S Y M sonuçları açıklandı biliyorsunuz ki tercihlerinizi yaptınız. Tercih zamanında geçti. Tercih videosunu çekmedik. Çekmeyi yani düşünmedik çünkü çok video var tercihlerle falan filan.
Aşama aşama tercihler var zaten.
Ha, ha, aynen.
Hani herkes hani kör bile koklayarak tercihini yapabilirdi diye biz videosunu çekmedik.
Herkes bir şey çekmiş zaten. Ee, aynen. Bizim çektiğimiz ise ek tercih arkadaşlar.
Herkesin az sayıda bildiği bir konu.
Ek tercih he, bir konu ve güzel bir konu. Ek tercih nedir arkadaşlar? Ki ben bunu arkadaşlarıma da tavsiye ettim ben bu sene.
Ek tercih nedir? Ben kısaca bahsedeyim, sen de detayına gir. Kısaca yirmi puan eksiğim varken yirmi puan fazlalık, yirmi puan fazla olan bir üniversiteye girebilmen arkadaşlar.
İstediğim bir üniversiteye girebileceğim bir şey.
Yani böyle bir e, güzel bir metot.
Arkadaşlar şimdi Ö S Y M puanlarınız geldi önünüze. T Y T, A Y T veya da dil sınavı puanlarınız falan filan geldi diyelim. Baktınız falan puanlarınıza göre bir tercih sırası yaptınız diyelim. Atıyorum şu, şu A okulu, B üniversitesi, C üniversitesi falan filan yazdınız. Ama size hiçbiri çıkmadı diyelim. Veya da tamam mı, hiçbir tercih yapmadan ulan puanınıza baktınız. Ya puanım kötü arkadaş, ben bu puanla nereye girebilirim ki? Ben ne yapabilirim, ben ne yaptım falan dediniz. Kendinizi bir sorguya çektiniz. Hiç çekmenize gerek yok arkadaşlar ki bizim bir arkadaşımız da vardı, aynı şekilde kendini soyutladı. Dedi ki arkadaş benim puanım kötü geldi, ben istediğimi yapamam, giremem istediğim okula falan. Dedi ki arkadaş ek tercih var. Ek tercihlere gir. Yani ek tercihin zamanı yaklaştığı için bu videoyu çekiyoruz. Ek tercih şöyle bir şey arkadaşlar.
Biz ek tercihe kadar konuştuk. Ek tercihe kadar kafasına girdik. Dedik ki üniversitene oku, üniversitene oku, üniversitene oku.
Heh. Ek tercihin size yirmi otuz puan kadar bir katkısı var arkadaşlar. Hatta bazen daha da çok katkısı olabiliyor. Ek tercih şöyle arkadaşlar. Ek tercihe girdiniz. dört tane veya beş tane okul tercih etme hakkınız var. Üniversite tercih etme hakkınız var. Yani diğer, e, diğer tercih hakkınız gibi böyle yirmi yirmi beş tane tercih etme hakkınız yok bunda. Az tercih etme hakkınız var. Çünkü hani heh, telafi tercih gibi ter-, bir şey ek tercih.
Telafi tercih gibi bir şey. Ek tercihte sana, senden şunu istiyorlar. Garanti yerleşebileceğin yerlere yaz bu sefer. İlkteki hatayı yapma diyorlar sana.
Aynen.
Asıl amacı budur arkadaşlar.
Diyelim ki birinci, birinci şık olarak size şunları söylüyorum arkadaşlar. Tercihlerinizi yaptınız ama hiçbir yere yerleşemediniz. İstediğiniz hiçbir yere. Puanınız kötü mötü diyelim, tamam mı? Veya da, veya da puanınız geldi önünüze, puanınızı beğenmediniz. Ulan ben puan, puanla istediğim okula giremem diye düşündünüz. Tercih yapmadınız. İki seçenek var şu anda elimizde. İki seçenek de aynı ortada buluşuyor. Ek tercih.
Girdiniz arkadaşlar ek tercihe. ÖSYM'nin yerine ek tercih yapacaksınız. Yani ÖSYM üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Aynı tercihi nereden yapıyorsunuz? Ek tercihi de oradan yapıyorsunuz. Ek tercih butonu var.
Ek tercihe de yine ek tercih de yine bir, bir ve ikincisine uçuk yazın. Uçuk puanlı üniversite yazın. Hani sizin, hani sizin puanınızın yetmeyeceği bir üniversite yine yazın.
Yaz, İTÜ yaz, Boğaziçi yaz anasını.
Kalan üç tanesine, beş tane diye biliyorum çünkü.
Tutar.
Kalan üç tanesine de kesin tutacak üniversiteleri yazın. Ki bu sefer açıkta kalmanız yüzde sıfır gibi bir şey.
Benim bir arkadaşım vardı. Ee, ben ona şey yaptım. Ee, konuştuk falan. Dedik ki gel dedik ek tercihe gir falan dedik, tamam mı? Tutturursun bak üniversite falan. İstanbul Üniversitesi istiyordu o da. İstanbul Cerrahpaşa istiyordu çocuk. Kanka dedi aldığım puanla tutamaz falan filan. Anca dedi giderim İstanbul'a yakın bir yerlerde okuyabilirim bu puanla falan dedi.
yirmi beş puan eksiği vardı rahat kafadan.
Dedik ki gir dedik, ek tercihler de çoğu kişi bak ek tercih bilmiyor. Ek tercihler de şey yapmıyorlar dedik. Hani tercih yapmıyorlar dedik. Uğraşmıyorlar falan, mezuna bırakıyorlar kendini dedik. Gir dedik bak çok kişi şey olmayacak. Sen direkt girersin üniversiteye. Çocuk yok bilmem falan filan dedi. En sonunda kafalık biz bunu. Girdi tamam mı? Ek tercih yazdı. İlk iki uçuk üniversite yazdık biz yine ona. Tutar falan diye. Üçüncüye de o istediği İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'ni yazdık. Çocuk direkt İstanbul Cerrahpaşa'sı hem de istediği bölüm çıktı arkadaşlar. Direkt tak tek attı böyle.
Kazanamayacağı halde kazandı.
Aynen. Normal tercihlere girse diğer o üniversite ona çıkamazdı. Kazanamazdı. Başka bir üniversiteye gitmek zorunda kalırdı. Veya da başka üniversite yazmazsa puanı düşük üniversite. Yani yerleşemediniz derdi. Bırakırdı orada ÖSYM onu. Ek tercihle girdi ama.
Ya çünkü arkadaşlar çünkü şöyle bir şey var. Her okulun bir normal kontenjanı var. Normal öğrenci alma kontenjanı.
Aynen. Bir de ek tercih kontenjanı var.
Bir okul bir, bir okul birincisi alma kontenjanı var. Bir de ek tercih alma kontenjanı var. Çoğu öğrenci bunu bilmediği için e, patladım diyor, kazanamadım diyor, bilmem ne. Ama e, normal okula puanı yetmeyen bir öğrencinin normal A okuluna mesela o A okulunun ek tercih puanı yetiyordur büyük ihtimal. Yani A okulunun ek tercih puanı diye bir şey yok. Senin aldığın puanın düşüğüyle belki seni alacak adam başvuru yapılmadığı için. Sistem bu yani. O yüzden size umutsuz vaka olmayın.
Yani umutsuz olmayın. Ben bu seneki giren arkadaşlarıma da e, dedim.
Çünkü biz bizzat şahit olduk bu olayı seninle.
Aynen, ben bu seneki giren arkadaşlarıma dedim sınava. Dedim ki kardeşim hani puanınız düşük gelmiş. Tamam, e, puanlar açıklandı. Yerleş, yerleşenler oldu bir yerlere. Yerleşemeyen arkadaşlarım oldu. E, hiç tercih yapmayanlar oldu yine. Hepsine dedim ben yine de. Hatta bu videoda büyük ihtimal e, izler bazıları, bilmiyorum arkadaşlarımdan. Hepsine ben zaten tek tek dedim. Gel dedim ek tercih. Ek tercihi sakın kaçırma kardeşim. Ek tercihi kaçırırsan bir senen çöp olacak. Gir ek tercihle girebilirsin bak. Ek tercih çünkü daha demin de söylediğim gibi yani söyledi. Üniversitelerin kontenjanları var. Okul birincisi kontenjanı var. Her her üniversite bir veya iki, iki veya da bazı üniversiteler üç tane okul birincisi kontenjanı yapıyor bak.
Ama bunu hiçbir yere çıkıp şey demezler.
Okul
Sözünü kestim ama bizim ek tercih kontenjanımız var demezler. Okul ek tercihte gar- garanti alacağı için ona göre bir kontenjan ayırıyor kendi kafasından.
ha, sen sen takip edeceksin. Ek tercih kontenjanları falan sen bileceksin. Üniversite bunu açıklamaz. Üniversite her üniversite normal tercih kontenjanını açıklar her sene. Ek tercih falan sen araştıracaksın birazcık. Okul birinci kontenjanını sen araştıracaksın birazcık. Mesela her üniversite en az bir, en fazla da üç tane okul birincisi kontenjanı veriyor. Okul birincisiysen, bunu izleyen insan sen, sana söylüyorum. Eğer okul birincisiysen Üniversitelerin bak, e, diyelim ki dört yüz puanlık bir okula gitmek istiyorsun. Senin puanın üç yüz yetmişlerde bir şey, tamam mı? O otuz puanı korkma. Okul birincisi kontenjanıyla seni alabilirler. Yaz oraya. Yaz ya tercihlerine, korkma. Okul birincisi kontenjanına girebilirsin okula. Diyelim ki e, yine okul birincisi değilsin ama ek tercih yaz. Ek tercihle girebilirsin okula. Ek tercih kontenjanı da var çünkü okulun. Normal tercih, okul birincisi kontenjanı ve ek tercih kontenjanı var okulların.
Normal puanınla dört yüz aldığın bir puanla yerleşemiyorsan, e, ya pardon, dört yüz puanlık bir okula üç yüz yetmiş puanla yerleşemiyorsan o üç yüz yetmiş beş puanlık puanınla ek tercih yerleşme oranın var aynı okula.
Ek
Çok yüksek normal tercihe göre.
Aynen, aynen. Ki arkadaşlar hani ben benim tavsiyem on ikinci sınıftaki bir arkadaşımız eğer bunu izliyorsa, tamam mı kardeşimiz? Ee, derslerine, der, derslerine çalış, tamam mı?
Tercihini bombalama yapsın.
Güzel çalış bak, sağlam çalış, testini mestini çöz. Ee, sonra pişman olma çünkü. İlk önce hedefini belirle. Hedefini belirledikten sonra çalış hedefine göre. Ama çalıştığın şekilde yine olmadı mı sınava girdikten sonra? Sen bir normal tercihini yap bir. Tutarsa tutar. Tutmadı mı diyelim. Git ek tercihine ya. Ek tercihini yap mis gibi. Hani yüzde doksan tutma ihtimali var. Normal tercih tutmayan bir yerin yüzde doksan ihtimali ek tercih tutma ihtimali var. Size bu kadar söylüyorum. Ek tercihi çoğu insan bilmiyor. O yüzden biz bu videoyu çekiyoruz. Yani o yüzden normal tercihi çekmedik zaten. Biz ek tercihi çekiyoruz şu anda ki ek tercihlere de az bir zaman kaldı. Bu videoyu izliyorsan git ek tercihi asıl.
Aynen öyle. Ek tercihler genelde, e, okulun mesela üniversiteler başlar. Birinci haftası falan ek tercih, e, başlar. Öyle bir saçmalık var niyeyse. Mesela Ekim'de okul açılıyorsa, yok Eylül, geçen sene arkadaşlar Eylül yirmi gibi okul açıldı mesela. Aynen Eylül yirmi gibi okullar açıldı, üniversiteler açıldı. E, Eylül'ün otuzunda mı ne ek tercihler başladı? Eylül'ün otuzu, Ekim'in üçü, üçüne kadar bir neydi ek tercihler? Ek tercihlerin açıklanması falan filan Ekim'in birinci haftası falan buldu yani sonuç olarak. Ee, bizim sınıfta da mesela, bizim sınıfa da okul başladı iki, iki hafta sonra yeni gelen kişiler oldu ek tercihle. iki üç kişi gelen oldu.
Aynen ek tercihe geliyorlar zaten okulun. Hani ilk dönemin ortalarına falan filan ortalarına kadar ek tercihe gelenler oluyor. Ki çok az kişi geliyor onlarda. Çünkü çoğu kişi ek tercihi bilmiyor zaten.
Ve nakil aldırmak istiyorsanız da arkadaşlar, üniversiteden üniversiteye, başka üniversiteye geçmek istiyorsanız da, e, ganonuzu yüksek tutacaksınız. Yani gano, gano ne demek?
Ort- ortalama demek.
Gano da lisedeki ortalama gibi düşünün. dört üzerinden olur büyük ihtimal üniversitelerde. Yani sizin üniversitede de büyük ihtimal öyledir. E, puanınızı
Yıl sonu ortalamanız üç olması lazım. Dörtlük sisteme göre yapıyor üniversiteler.
aynen öyle. So, yani bildiğin lisedeki nakil gibi aynı şekilde nakil, başka okula nakil almanız için puanınızı yüksek tutmanız lazım.
üç olmanız lazım ortalamanız.
Ee, bu kadar da diyeceklerim. Benim başka yok. Senin varsa buyur.
Ee, ek, ek tercih yapın arkadaşlar. Ek tercih güzeldir. Candır. Ek tercih candır. Ondan sonra hani kısacası diyeceklerim bu kadar. Eğer sizin yorumlarda istediğiniz başka bir şeyler varsa falan bildirebilirsiniz. A- abi mesela üniversitenin şu şu sistemleri nasıl?
Yorumlara yazın. Biz yardımcı oluruz size.
Üniversiteye kayıt nasıl? Üniversitede ders nasıl seçiliyor falan. Bazı üniversiteler mesela benim okuduğum üniversitede dersin kendin seçiyorsun istediğin dersleri. Arkadaşın okuduğu üniversitede ders programı veriyorlar onlara direktmen. Hani normal lisedeki sistem gibi. Biz de kendimiz seçiyoruz mesela.
Hani üniversite üniversitede değişiyor. Onları da açıklayabiliriz. Bildirirseniz eğer yorumlarda bize şunu şunu açıklayın diye. İnstagram adresinizi yazabilirsiniz. Hem böylelikle takipçi kasmış olursunuz. Size belki takipçi makipçi gelir. Hem de oradan biz size D M yoluyla sorularınızı cevaplayabiliriz size D M atarak. Ee, diyeceklerim bu kadar. Videoya like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Çünkü burada emek var arkadaşlar. Sizin için e, yeri geliyor kendi tecrübelerimizden katıyoruz. Yeri geliyor üstünü araştırarak size doğru bilgileri sunmaya çalışıyoruz biz burada. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.